Goodbye. You've watched Dugin's guideline on Super Tuesday. I've got a feeling that the liberals themselves won't leave the US and humanity alone. We should help them to do that. So go ahead, Mr. Trump. In Trump we trust.
Alexander Dugin. Bu akıllı bir insan Alexander Dugin. Putin'in dış politika başdanışmanı, İttihat-ı İslam'ı savunan bir insan Alexander Dugin. Alenen ve açıkça İttihat-ı İslam'ı savunuyor. Müslümanlar birleşsin diyor. Bu Rusya'nın beğenip isteyeceği güzel bir yapı olur diyor. Güzel bir olay olur diyor. Takdir ederiz, tebrik ederiz diyor. Teşvik de ederiz diyor. Demek ki İttihat-ı İslam'ın kapısındayız. Rusya, Çin, İran ve Türkiye'nin öncülüğünde bir ittifak, İttihat-ı İslam oluşmasını savunuyor. Putin'in dış politikada en güvendiği kişi, başdanışmanı. Alexander Dugin var mı resmi? Evet, bayağı dindar bir insan Alexander Dugin. Bizim de bağlantımız var Alexander Dugin'le.
In Trump we trust.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in özel danışmanı Alexander Dugin ulusal kanala özel açıklamalar yaptı. Dugin, Avrasya'da Türkiye, Rusya ve İran'ın öncülüğünde bir birlik kurulması gerektiğini söyledi.
Bence Moskova, Ankara ve Tahran arasında bir çeşit Avrasya üçgeni kurarak diğer bölgesel güçleri de buna dahil edebiliriz.
The future of Turkey.
Rus danışman, Avrasya'da var olan bir birliğe bağlı kalmanın şart olmadığını da söyledi. Yeni bir stratejik ittifak kurulabileceğine dikkat çekti.
Türkiye'nin Avrupa'da bir geleceği olmadığına eminim. Türkiye'nin geleceği Avrasya güçlerinin ve çok kutuplu Avrasya yapısının tarafında olmaktır. Bu Türkiye'nin örneğin sadece Avrasya Birliği ya da Şangay İşbirliği Örgütü gibi mevcut bir birliğe sadık kalması demek olmamalı.
Dugin, Avrasya'nın hızla büyüyen güçlerinden biri olan Azerbaycan'ın da bu ittifaka dahil edilebileceğini ifade etti.
Bence öncelikle Rusya, Türkiye, İran işbirliği temelinde Azerbaycan başta olmak üzere diğer bölgesel güçleri de dahil ederek yeni bir stratejik ittifak kurmalıyız.
Altayları dolaştım.